Bugün biraz bırakalım istiyorum. Seni üzen insanları, geçmişini, giymediğin kıyafetlerini, sevmediğin işini, sürekli televizyon izlemeyi, sızlanıp durmayı ve hatta suçlamayı bırak. Aynı şeye takılıp durmayı, neden ben demeyi, korkularını, korkup yapamadıklarını, uyumayı, gereğinden fazla uyumayı bırak. Tembelliği, ertelemeyi ve bunlara bahane üretmeyi bırak. Geçmiş pişmanlıklarını, gelecek için sahte endişelerini bırak. Sürekli kavga ettiğin çocukluğunu, el alem ne der deyip durmayı, tartışıp tartışıp bir türlü sonuca bağlayamadığın o kaygılı iç sesini bırak. Yeni bir şey yapmak için cesaret edememeyi ve seni engelleyen takıntılarını bırak. Eğer sadece nefes alsaydık olmazdı. Bırakmak da lazım. Bırak ki hafifleyesin. Biriktirdiğin yükleri at gitsin omzundan. Eski seni geride bırak. Bırak ki yenisini yaratabilesin. Ve şunu da asla unutma. Tutunmak, bırakmaktan daha fazla güç ister.